Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir eğitim serimizle yine birlikteyiz. Evet, YouTube'a epey bir süre ara verdik ama tekrar bir daha YouTube'da eğitimlerimiz devam ediyor. Çok güzel 15 tane egzersiz atmıştık ve onları mutlaka izlemiş olmalısınız ve çok teferruatlı dersler anlatmıştım. Ve onların üzerine yine bu eğitim serisinde de çok fazla konu işleyeceğiz. Yani o egzersizler sizlere fazlasıyla yardımcı olacak. Evet, eğitim serimizin biraz içeriğinden bahsedelim. Neler öğreneceğiz? Semah ve deyişlere, duvazı imamlara değineceğim. Aslında uzun sapa girecektim. Lakin değerli toplu semah ve deyişlerin üzerine bir eğitim seti hazırlamak aslında bir hizmet olarak kabul ettiğim bir konuydu. Çoktandır da aklımda vardı. İnşallah bugüne nasip oldu ve 30-40 tane belki 50 tane ders hazırlamayı düşünüyorum bu konuyla ilgili. Ve hak hizmetimizi kabul eyle diyelim. Başka bir isteğiniz vardı. Ahmetkaya eserleriyle ilgili. Ahmetkaya eserlerini arkadaşlar katıla özel öğrencilerimizle şu anda işliyoruz. Kaçıncı? 27. dersimize geldik diye hatırlıyorum. Evet dostlar, uzatmadan şimdi hemen dersimize başlayalım. İlk dersimiz bir duazla başlayacağız. Derman eyle diyeceğiz. Derslerimizde bir ince ayrıntı daha var. Derslerimizin son kısmına doğru eserlerin, birçok eserin şelpe anlatımlarına da değineceğim. Ama basit, yani hepinizin yapabileceği teknikler üzerine konuşacağım. Yani gözünüz korkmasın. Çok böyle abartılı bir derse girmeyeceğim ve hemen hemen her öğrencimizin buraya kadar anlattığım dersleri işleyen her öğrencimizin yapabileceği konular üzerine değineceğim. Bağlamamızda bir değişiklik yaptık. Bamları söktüm arkadaşlar. Çünkü dersin sonunda şelpe anlatacağım için bamlar biraz cızırtı yaratıyor ve bamlar hoş bir ses orada çıkarmıyor. Onun için bamları söktüm. Altta bir tane tel veya iki tane tel bırakabilirsiniz. Ortada bir tane veya iki tane, üstte de bir tane veya iki tane tel bırakabilirsiniz. Bunların numaralarını da söyleyeyim. Normal kısa sap teli aslında. 0.18, 0.28 ve 0.20 olarak tellerimizin düzenini ayarlayabilirsiniz. Haricinde farklı bir şey yapmadık. Akortumuz da Si olacak. Yani alttan E, A, B veya Mi, La, Si akortuna getirdiğimizde karar sesimiz Si olmuş oluyor. Şimdi hemen dersimize başlayalım.
Eser bemol 2, yani Hüseyni makamında si'lerimizi bemol 2 alacağız. Bir dörtlüğümüzü 80'de çalacakmışız ve 4 dörtlük bir esermiş. Diğer derslerimizde uzun uzun solfej yapıp ondan sonra bağlama çalımına geçiyorduk. Fakat bunu bu şekilde yapmayacağız. Ölçü ölçü gideceğiz. Her ölçünün içerisine değineceğimiz noktalar var. Ama dediğim gibi o ritmik hareket egzersizlerini eğer ki çalışmışsanız bu eserler size gerçekten çok basit gelecek. Çünkü orada yani egzersiz serilerinde çok çok zor motifler koymuştum. O zor motiflerin yanında bunlar açıkçası size çok basit, çok kolay yapabileceğiniz hareketler olarak önünüze çıkacak. La, sol, la, si, do, si, do, re, do, re, si, do, si, do, re, si. İlk ölçümüz bu. La'yı karar sesi alıyorum. Solü çekme yapacağım. Si'yi de parmak vurma yaptım. Topladığımda la, sol, la, si. Tezenemiz üst üste döndü. Sonra do, si, do. Do boğma hareketi. Si'yi de buradan hemen hazırlıyoruz. Çok klasik ve bu her zaman çıkacağını söyledik. Duvazlarda, deyişlerde, semahlarda mutlaka çıkacak karşımıza bu do, si, do hareketi. Ne yaptık? Do'ya tezene vurduk. Do'nun yardımıyla Si'yi çektim. Tekrar bir daha Do'ya tezene vurdum. Üçüncü kümeme geçtiğimde Re, Do, Re, Si. Re, Do, Re, Si. Re tezene, Do parmak vurma, Re tezene, Si parmak vurma. Sonra Do, Do, Re, Si. Yine Do, Do hareketimize geçtik. İkinci kümemizdeki anlattığımız gibi Do, Si, Do. Son Si'ye de parmak vuruyorum. Yavaşça burayı topladım. Evet, hızımızı verelim. İkinci ölçümüzde birinci ölçümüze çok benziyor. Bir notamız değişecek sadece. La, sol, la, si, do, do, re, do, re, si değil de mi, do, re, si. Yani mi'ye tezene vurdum, do'ya parmak vurdum, re'ye tezene vurdum, si'ye parmak vurdum. Do, do, re, si de zaten diğer ölçümüzdekinin aynısı. İki ölçüyü topluyorum. Röprizimiz var. İki defa yapacağız burayı. Aynı zamanda röprizin üzerine iki yazmışız. Yani burayı röprizli haliyle iki defa yapacağız.
Şimdi geçtik Şam bölümüne. La, la, si, do, do, re, do, re, si, do, do, si. Aslında birinci ölçünün basitleştirilmiş hali bu. La, la, si, si'ye parmak vurdum. Do, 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 do'ları boğuma aldım. Re, do, re, si birinci ölçümüzde vardı bu hareketimiz. Do, do, si, do, do, si dediğimde de yine si'yi do'nun yardımıyla çektim. La, la, si, do, do, re, do, re, si, do, do, si. Beşinci ölçüye geçtim. Ha, pardon, dördüncü ölçünün sonunda aslında üçüncü ölçü oluyor. Ölçü tekrarıyla beraber dördüncü oluyor. Üçüncü ölçünün sonunda ölçü tekrarı var. Burayı bir kez daha yapıyoruz. Yani Allah Allah bölümünü bir kez daha yapıyoruz. Şimdi beşinci ölçüye geçtik. La, mi, fa, fa, mi, fa, mi, sol, fa, sol, mi, mi, re, mi. Hepsine tezine attım. Atmadan da yapabilirdik. Şöyle olurdu. La, mi, fa, fa'ya parmak vururdum. Fa, mi, fa, mi, fa, mi, fa, mi dediğimde fa'nın yardımıyla mi'leri çektim. Sol, fa, sol, mi, sol, fa, fa parmak vurma. Sol, mi parmak vurma. Sonraki kümemizde mi, re, mi. Mi, re, mi dediğimde de mi'ye tezene vurdum. Re'yi çektim. Mi'ye parmak vurdum. Hepsine tezene vurabileceğiniz gibi bu şekilde de yapabilirsiniz. Hepsine tezene vurup veyahut da parmak vurarak ikisini de icra edeyim. Bu parmak vurarak yaptığımız. Diğer hepsine tezene vurduğumuzda geldik 6. ölçümüze. La, do, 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 mi, re, do, re, si, do, do, si. Eser o kadar basit ki birbirinin tekrarı hareketler hep. La, do, do, do'ları boğma yaptık. Do, do, mi, do'ları boğma yaptık. Re, do, re, si ilk ölçümüzde vardı. Do, do, si ve bu da üçüncü ölçümüzde vardı zaten. Şimdi geçtik 7. ölçümüze. Hemen hemen birbirinin aynı hareketler gelecek arka arkaya.
Peki bu ölçünün değişenine 6. ölçüyle do do değil de veya do do 6. ölçü değil, özür dilerim, 3. ölçüyle değişenine do do değil de do do almıştık 3'te. Bunun sebebini zaten her şan bölümünde söylüyorum. Altına gelen sözcükle alakalı. Orada Allah Allah diye geniş söylemiştik. Burada ise ya, yani yetiş ya, yetiş ya Ali diye A'yı orada uzatıyoruz. Ya'yı da kısa kesiyoruz. Evet, geldik 8. ölçümüze. Anlatacağım hiçbir şey yok. 7 ile aynı. Şimdi geldik 9'a. Burada da yine anlatacağımız bir konu yok. Bu da 3. ölçüyle aynı. Evet, bunlar çok basit eserler. Bu basit eserleri zaten birinci dersimiz bu semah derslerimizde. Bu basit eserleri notaya bakarak sizler de çalabilirsiniz. Yani benim derslerimi izleyen her öğrenci bu aşamaya gelmiş durumda. Hatta daha fazlası var sizlerde. Fakat bunlara değinmemdeki sebep, bunlar çok basit eserler, devamlı söylediğimiz eserler, harika güzel eserler. Aynı zamanda şelpe formunda da yine düzenleyebileceğimiz güzel eserler. Şelpe'de de ilk dersimiz olacağı için böyle basit eserlerle başladık. Şimdi eseri toplayalım. Aynı zamanda da yavaş bir şekilde de söyleyelim. Allah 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 Allah. Medet ya Allah'ım medet. Gel dertlere derman eyle. Yetiş ya Ali Muhammed. Gel dertlere derman eyle. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Evet, eserin şanıyla müzik bölümü bu şekilde birleştirilmiş oldu. Şimdi dostlar, bir kıta daha söyleyeyim. Gerçek hızında söyleyeyim. Bu da çünkü bunlar duvazlar 12 imamı saydığımız için zaten burada duvaz dersi vermeyeceğim arkadaşlar. Yani canlar, hepiniz biliyorsunuz bunları. Çünkü buradaki hedefim aslında tabii ki bütün arkadaşlarımızın bu eserleri icra etmesi ama birçok zakire arkadaşımızdan bu eserlerle ilgili notalara alınmasını veyahut da işte bunların solfejlenmesi istenmişti. Yeni yetişen zakire arkadaşlarımıza da çok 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 güzel bir şekilde yardımcı olacak. Lakin şunu söyleyeceğim. Duvazın mantığı vesaire bunları zaten zakire arkadaşlarımız bildiği için o konudaki felsefeye belki başka videolarda gireriz.
Çok uzun bir şekilde sohbet muhabbet şeklinde yaparız onları. Dersin çok fazla dışına çıkmadan bir kıta daha okuyup şelpe bölümüne geçeceğim. Allah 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 Allah. Hasan Hüseyin aşkına yardım ederler düşküne, İmam Zeynel'in aşkına gel dertlere derman eyle. Allah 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 Allah. Şahtakinin hem nakinin, İmam Hasan askerin, yargılamak senin şanın, gel dertlere derman eyle. Allah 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 Allah. Evet, aynı kıtalar, yani kıtaların söylenişinde fark olmadığı için aynı şekilde söylüyoruz eserimizi. Şimdi arkadaşlar duvazımızın, duvazı imam diye geçer bunlar. Çünkü 12 imamın ismini andığımız, zikrettiğimiz ve sevgiyle dilimizde devamlı söylediğimiz, hatta dilimizde değil sadece yüreğimizle söylediğimiz bunlar bizim duvazlarımız. Şimdi arkadaşlar bunun şelpe çalımları ile ilgili bilgilendireyim. Dediğim gibi çok teferruatlı bir şelpe çalımına girip sizleri çok fazla zorlayıp boğmayacağım. Ama minik minik böyle küçük hareketlerle çok güzel şeyler çıkartabilirsiniz. Yani bunu her aşamadaki öğrenci yapabilir. Biraz böyle çok fazla derine girmeyeceğim ama birkaç konuyu da baştan anlatmam gerekiyor. İşte tarama kısımlarını veya bu şekilde tarama kısımlarını biraz çalışmanız gerekiyor arkadaşlar. İşaret parmağımızla dördüncü parmağımız aralığında şu taramalara biraz çalışın. Sonra yine dördüncü ve üçüncü parmağımızla şu şekilde taramalara çalışın. Ve burada bir sanki yarım ay çiziyormuş gibi bir hareketimiz var. Yine burada da Taramaları çok kullanacağımız için en çok çalışmamız gereken hareketimiz. Sonra bir de işaret parmağımızla vurabiliriz. Ve baş parmağımızın dışıyla çekebiliriz. Bunu ikinci parmağımız yani ve üçüncü parmağımızla da yapabiliriz. Orta parmağımız ve yüzük parmağımızla da yapabiliriz. Bu zaten tezene vuruşunun İzmir tartımı. Üst alt, üst alt, üst alt, işaret ortaya da yüzük parmakla fark etmiyor. Herhangi birisiyle yapabilirsiniz. Şimdi burada çok fazla detaya diğer süpürme vesaire girmeden, çünkü bu eserde yok onlar. Ha, yapabilir miyiz? Tabii ki yapabiliriz ama yapmayacağım. Sapla ilgili biraz detaylı bilgi verelim. Arkadaşlar sapla ilgili nota yerlerini mutlaka biliyor olmanız gerekiyor. Yani bütün sapı tanıyor olmanız gerekiyor. Çünkü eserin bir kısmını yukarıdan sol elimle çalarken esasında bir kısmını da sağ elimle aşağıdan çalıyorum. Onun için burada hangi nota, şu nota, bu nota diye bunları eğer ki ezberlememişseniz bu sizin kafanızı çok karıştırır. Öncelikle bağlamanın sapı bir defa klavye mutlaka, klavyedeki notalar mutlaka ezberlenmeli. Şimdi burada minik hemen birkaç örneğimizi verelim. La'ya parmak vurdum. Burası da mi. La ile mi'ye beraber parmak vurdum. La sol. La'yı beraber aldım mi ile. Elimde zaten la'daydı. Çektiğimde de la soldu. Ne yaptık? La sol la si. Diğer çalım şeklini yukarıdan hallettim. La sol la si. Sonra do do. Evet, do ile solü beraber aldım. Do do hareketini zaten sol eli biraz önce tezene ile anlattığım için oralara değinmiyorum. Sadece sağ elimin yaptıklarına değiniyorum. Sonra re do re si. Şimdi burada biraz değinelim. La ile re'ye beraber vurdum. Çektim ve do boğma parmağımı vurdum. Toplayalım. Bakın re, do, re, si. Nereden geldi bunlar? Re. Re ile la'ya beraber vurdum. Çektim. Do geldi. Çektim. Alt tel boşta re'yi almış oldum. Si'ye de parmak vurduk. Evet. Toplayalım yine.
Evet, buraya kadar birinci ölçüyü yaptığımızda şimdi geçiyorum ikinci ölçüye. Burada da fark neydi? Re do resi değil de mi do resiydi. Yine başlangıçlar aynı. Mi, do, re, si. Yani mi, do, re, si. Evet. Aslında çok zor gibi görünse de çok basit teknikler. Sadece biraz sonra süpürmeleri de anlatacağım. İşte efendim taramaları anlatacağım. Şurada parmağınızı vurduğunuzda ve çektiğinizde ses gelir. Kolay. Ama parmağınızı vurduğunuzda buradan sesleri çıkartabiliyor olmalısınız. Bir de burada hemen zaten basit bir mantık söyleyeyim. Do ile sol'ü beraber kullanıyoruz. Re ile la'yı beraber kullanıyoruz. Efendim si ile fa diyez 3'ü beraber kullanıyoruz. La ile mi'yi beraber kullanıyoruz burada. Ki bunlar size bir pratik yol söyleyeyim. Bunlar size nereden tanıdık geliyor? La mi karar sesi. Efendim si ile fa diyez 3. Buradaki üstteki çift ses bastığınız. Do ile sol. Yine boğuma bastığınız. Yine re ile la çift ses. Yani bunlar çift sesleri ta belki 10. derste anlatmışımdır ki biz şu anda kaçıncı, belki 100. dersteyiz. Bunları oradan da hatırlarsanız bu mantığı buradan kurabilirsiniz. La, si, do, re diye. Şimdi dostlar gelelim. Bunun toparladık. Bir başka şekilde çalabilir miyiz? Çalarız. Ona da değinelim. La, sol, la, si, do, do, re, do, re, si. Bakın re'yi buradan aldım. Buradan almadım. Buradan aldım. Şimdi re, do, re, si'ye değineceğim sadece. Re'yi parmak vurdum. Do'yu parmak vurdum. Re, do, re. Tekrar bir daha çektim. Si. Burada dikkat edeceğiniz biraz senkrone olayına dikkat etmeniz gerekiyor. Re, do. Hala re'de bakın parmağım. Sonra çekiyorum. Re, do, re, re, do, re, si.
Evet. Bunlara dikkat ettiğimizde oradaki kuramı kolaylıkla anlayabileceğiz. Sonra ne diyor? Mi do re'si. Yani re, do, re, si. Bunu buradan almıştık. Sonrakini ne yaptık? Buradan aldık. Öbür mi do re si'yi şuradan almıştık. Bunu da buradan alacağız. Şimdi her iki şekilde de yaptığımızı röprizde yapacağız ya, o şekilde yapalım. Önce birinci anlattığımızı yapalım. Bu birinci anlattığımız, ikinci anlattığımıza gelelim. Evet. İster biri yapın, ister iki yapın veya benim yaptığım gibi röprizlerde her ikisini de icra edebilirsiniz. Şimdi gelelim bir başka konuya, tarama kısımlarına. Evet, normalde bunun bu notadan çok da hani çok da dışına çıkmayacağız ama buradaki yazılı nota şu uyguladığımız şelpe notasına uygun değil arkadaşlar. Ha, bunların notasını dökemez miyiz? Bunların notasını dökersek çok fazla, çok iyi nota okuyabiliyor olmanız gerekiyor. Yani ben burada ufak ufak şelpe tekniklerine biraz size yardımcı olmak babında. Yoksa tam teferruatlı şelpe anlattığımı iddia edemem yani. Tam teferruatlı şelpe anlatsak şu önümüzdeki notayla biz bu işi halledemeyiz. Şimdi süpürme diyorum, özür. Taramalarda ne yapacağız? Aşağı doğru bütün parmaklarımızı la'ya aldık. La sol la si yaptık. Do do do. Burayı açalım. Daha yavaş alalım. Do, do, do. Notası bu oluyor esasında. Oraya bir sürü 32'lik giriyor. Evet. Başka bir örnekte gösterebiliriz bunu. Daha kolaylık olsun diye size. Bu neydi? Aşıklamaydı. Aslında şu yaptığımız aşıklama tavrının aynısı. Oradan size tüyo olabilir.
Re do re si bildiğimiz İzmir tezenesine çevirdik. Do do re si de yine İzmir tezenesine çevirdik. Şimdi yapalım burayı. Evet, bu şekilde yapabiliriz. Bir başka taramalarımızı devam ettirebiliriz. Evet, şimdi burayı açalım. La, sol, la, si, do, si, do, do, re, do, re, si, do, si, do, re, si. Evet, taramalarımızı devam ettirirsek de böyle olur. Şimdi ilk yaptığım ve ikinci yaptığımla röprizli bir şekilde yapıyorum. Bu ilk yaptığımız. Şimdi ikinci yaptığımız. Evet. Çok fazla detaya girip yine sizi boğmak istemiyorum. Bu kadar bile yaptığınızda arkadaşlar güzel sonuçlar alacaksınız. Yani biraz saptan çalarsınız, biraz efendim şeyden çalarsınız. Taramalar yaparsınız. Yine şelpede ilk adımları olarak bir aşamaya gelmiş olursunuz. Değerli dostlar, şimdilik ilk dersimiz olduğu için çok fazla abartılı bir şeyler anlatıp sizleri yormak ve bıkkınlık yaratmak istemiyorum. Bu aşamada bırakalım şelpe konusunu. Çünkü birkaç daha şelpe dersi çekeceğim. Yani bir 10'a yakın, 15'e yakın şelpe dersi çekeceğim için orada da yine anlatırız birkaç konuyu. Derken böyle birinci dersle 10. ders veya 20. ders arasında güzel bir şekilde şelpe altyapınızı oluşturacağız diye düşünüyorum. Bugünlük çalışmamız bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.